Bugün Minecraft'ta
Zaten bomboş sunucuları deniyorum. Evet, bomboş sunucular. Bazen hiçbir şey olmayabiliyor. Bazen modlar bile oluşmayabiliyor. Şu an zaten girdiğim sunucuda hata verdi bile. Kodlara falan bakıyorum şu an neler var diye. Mesela Allah. <laughs> Birden bir saldırı. Garip bir yerden bir ok daha geldi oradan. İşte tam bu noktayı çok fazla kez izledim çünkü çok saçma ölüyorum abi. Geri dönüyorum ve arkadaki zombi öndekini ittirip beni öldürüyor. Ve ilginç bir şekilde Minecraft'taki şeyler de, envanterimde kalması gereken şeyler de benimle beraber düşüyor. Mesela o pusula aslında benimle beraber kalması lazım. Envanterden silinmeyecek bir şey. Ya da bu attığım gri tozlar. <laughs> Tam bu işte bu noktada da bunun üretilebildiğini, duplanabildiğini keşfettim. Yani ne işime yarayacak bilmiyorum ama biraz bunu farmladım. Yani beleş, beleş mal. <laughs> 10.000 tane buton yaptım kendime. 10.000 tane değilse de orada en az 5-10 stack var. İşte son diyorum ki artık adam akıllı oynayayım. Yani sonuçta boş bir sunucu. Benim daha bitirmeye gidecek çok uzun bir yolum var. Boş sunucuda oyunu bitirmek istiyorum çünkü. Boş sunucuda oyunu bitireceksem abi bir odun kazıp bir aletler falan yaparız yani. Kazma, kürek, bir şeyler. Kılıç falan yaparız. Ama yani odun kazmak bunun başlangıcı ama 4 odun değil, 5 odun değil. Niye 6 odun kasmışım bilmiyorum. Belki ihtiyaç olur diye yapmışım. Ve
والعود دندن دن لي والطبل طب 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 لي طب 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 طب.
domuz eti haramdır. Abi kamu spotu. Domuz eti yemeyin. Yemeyin. Burada diyorum ki artık yani domuz etinizi de kazdık. Helal bir şekilde nasıl maden kasarım? Helal bir şekilde maden kasma yöntemlerinden birisi X-ray kullanmaktır. Yani X-ray kullanıp madenleri kasabiliriz. Bizi banlayacak hiçbir şey de yok. Yani belki sunucu ban atar ama Resource Pack'ten kimse bizi yakalayamaz.
Zaten o sunucudaki tek adam olmanın avantajlarından birisini kullanmanın vakti gelmiştir. Yani şu zamanda. Ben de yükledim kaynak paketini. Ve oyuna girdim. Burada işte arazi yükleniyor falan dedi. Beni attığı kısım lobi. İlk başta lobiye de doğmadık. Şimdi de lobiye attı. Yani sıkıntı şeydi burada. Lobide de olsan dışarıda
Mükemmel, mükemmel.
2 saat sonra.